Müyesser Yıldız, bu vatandaşlara her şey serbest. Yazı konusuna geçmeden önce 3 haberden söz edelim. İlki 6 muhalefet partisi liderinin yuvarlak masa toplantısından sonra yaptığı açıklama ile ilgili. Açıklamada Avrupa Konseyi ve Avrupa Birliği karar ve normlarına uyulacağı vurgulanınca iktidarın Yeni Şafak gazetesi o sözlerin şifrelerini çözdü, bunu da dün manşetten yayınladı. Meğer muhalefet partileri o cümleyle Avrupa Konseyi ve AB'ye 9 taahhütte bulunmuş. Bunların arasında Ayasofya'nın yeniden müze yapılması, adaların Yunanistan'a verilmesi, Akdeniz'de sondajın durdurulması ve Maraş'ın yeniden kapatılması da varmış. İkincisi Ayşenur Arslan'ın Kıbrıs Türk Mukavemet Teşkilatı ile ilgili kastını aşan sözlerinden dolayı verilen ceza. RTÜK bir hafta içinde Halk TV'ye %5 idari para cezası, 5 kez de program durdurma cezası verdi. Ayrıca AKP, MHP ve BBP'nin Arslan'la ilgili suç duyurusunda bulunduğunu, yani Arslan hakkında adli soruşturma yapılacağını da kaydedelim. Üçüncüsü dünkü kabine toplantısından. Erdoğan toplantıdan sonra yaptığı konuşmada özellikle gençlere Türkiye'yi nereden nereye getirdiklerini anlatırken şu ifadeyi kullandı. Biz hükümete geldiğimizde karşımızda tarihiyle ve medeniyetiyle küs, potansiyeli ve imkanları küresel baronların temsilciliğini üstlenmiş bir avuç azınlığa peşkeş çekilen, ayağına pranga vurulmuş Türkiye gerçeği vardı. Eski Türkiye'deki bir avuç azınlığa karşı yeni Türkiye'deki beşli çeteleri, devletin tüm imkanlarından yararlanan üçer beşer maaşlı imtiyazları da geçip dokunulamaz Türk vatandaşlarına bakalım mı? Örneğin muhalefet partileri gerçekten Ayasofya yeniden müze yapılsın dese veya Ayşenur Arslan Türkiye'nin Kıbrıs'ta işgalci ve istilacı olduğunu öne sürse neler olurdu? Herhalde ve gayet doğal olarak kıyamet kopardı, değil mi? Daha geçenlerde Fener Rum Patriği Bartolomeos'un Kültür ve Turizm Bakanı Mehmet Nuri Ersoy'a bir protesto mektubu gönderdiğini yazdık. Patrikhanenin konumu ve görevi Lozan'a göre belli olduğu halde Ankara'nın bu cüret karşısında gıkı bile çıkmadı. Batı Trakya'daki seçilmiş müftülerimizin halini hatırlayalım. Yunan makamları onları kabul dahi etmiyor, kendi atadıkları müftüleri muhatap alıyor. Seçilmiş müftülerimizden birisinin bir Yunanlı bakana protesto mektubu gönderdiğini düşünün. Başına neler gelmezdi. Asıl konumuza geçelim. Bartolomeos'un 2019'da ABD'deki Rum Ortodoks Kilisesi'ne atadığı Başpiskopos Elpidoforos Lambriniadis'i bilenleriniz vardır. Bartolomeos'tan sonra Fener Rum Patriği olması beklenen birisi. Lambriniadis de Türk vatandaşı ve onu da gerek Türkiye'deyken söylediklerini, gerekse ABD'ye gittikten sonraki Türkiye karşıtı icraatlarını çok yazdık. Ancak Ankara yine hiç oralı olmadı. Olmadığı gibi geçen Eylül'de New York'taki Türk Evi'nin açılış törenine davet edildi.
Törene katılıp Erdoğan'ı tebrik etmesi Rum-Yunan cenahının tepkisine yol açınca onlara üzüntülerini bildirmekle kalmadı, Türk evine gidişinin asla işgalin tanınması anlamına gelmediğini açıklayıp, Ekümenik Patrikhane'nin öneminde, Heybeliada Ruhban Okulu'nun tekrar faaliyet göstermesinde ve Türkiye'deki dini azınlıkların haklarının desteklenmesinde her zaman olduğu gibi ısrarlıyım dedi. Buna rağmen iktidar medyası Lambriniadis'i kahraman ilan edip her zaman bekleriz başpiskopos manşetleri attı. 2 gün önce Lambriniadis'in New York'ta başka bir ziyareti vardı. Ziyaret ettiği isim New York Belediye Başkanı Eric Adams'tı. Adams yeni seçildi, 1 Ocak'ta göreve başladı. Medyamız bu ismi de Türk dostu ilan etti. O da ilk röportajını verdiği Anadolu Ajansı'na daha önce belediye başkanlığı yaptığı Brooklyn'de büyük bir Türk nüfusu olduğunu belirtip ben hem burada hem yurt dışında Türk halkının dostuyum dedi. Türkiye'de favori kentinin İstanbul olduğunu söyledi. Adams'ı Türkiye'den ziyaret eden ilk uluslararası isim de Türkiye Belediyeler Birliği ve Gaziantep Büyükşehir Belediye Başkanı Fatma Şahin oldu. Başpiskopos Lambriniadis'in Rum-Amerikan toplum liderleriyle birlikte Belediye Başkanı Adams'ı ziyaretine gelirsek, Adams'ın Başpiskoposluğun dostu olduğunu, seçim zaferinin ardından Ekümenik Patrik Bartolomeos'la görüşmek için Başpiskoposluğa geldiğini vurgulayıp, bu ziyaret sırasında Bartolomeos'un Ruhban Okulu'nun yeniden açılması için devam eden mücadele, Ayasofya'nın camiye dönüştürülmesinden duydukları acı ve Türkiye'deki dini azınlıklara yönelik kısıtlamalar gibi hayati endişelerini dile getirdiğini anlattı. Ayrıca şunları da ekledi. ABD'deki Rum-Amerikan toplumumuz, Kıbrıs'ın Türkiye tarafından yasa dışı istilası ve işgali devam ettiği ve Türkiye'nin Yunanistan'dan bu tür mantıksız ve yasa dışı talepleri olduğu sürece Doğu Akdeniz'de bu hedeflere ulaşmanın imkansız olduğunu düşünüyor. Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı bu papazların ülke içi meseleleri bırakın Türkiye-Yunanistan, Türkiye ile ABD-AB arasındaki sorunlar haline getirme çabaları bir yana dış politika konularındaki faaliyetleri de dikkat çekici. Malum gündemde Ukrayna krizi var ve Fener Rum Patrikhanesi yine Lozan'a aykırı olarak Ukrayna'daki kiliseyi Moskova Patrikhanesi'nden ayırıp kendisine bağladığı için bu konuda söz sahibi gibi davranıyor. 4 gün önceydi. Patrik Bartolomeos, Ayayorgi Kilisesi'ndeki ayinden sonra Ukrayna ve Rusya için barış duası yaptı, tarafları uluslararası hukuka saygı göstermeye çağırdı. Bunda ne var denebilir? Tam olarak anlayabilmek için diğer papaz Lambriniadis'in 21 Ocak'ta ABD'nin Ukrayna Büyükelçisi'ni ziyaretindeki paylaşımını aktaralım. Ukrayna halkına tam desteğimizi ifade ettim. Kremlin'in siyasi ve dini emperyalizmini kınıyor ve Amerikan hükümetinin tutumunu övüyoruz dedi. Görüntüde Ukrayna ile de Rusya ile de dostuz. Şimdi bir Türk vatandaşının Kremlin için kullandığı bu ifadeler Ankara'yı birçok anlamda zora sokmaz mı?
Peki bu cüreti nereden alıyor olabilirler? Lambriniadis'in 2018'de henüz Türkiye'deyken ve sözde Bursa Metropoliti iken Ukrayna Kilisesi'nin bağımsızlık sürecini anlatırken Ankara'nın tutumuna ilişkin bir soru üzerine şunları söylediğini hatırlatalım. Rusya'nın etkilediği ülkelerin aksine Türkiye'nin tutumu farklı. Putin iki kez Cumhurbaşkanı Erdoğan'a Ukrayna Kilisesi konusunda müdahale etmesini istedi. Biri 2008, diğeri 2018'de. Her iki zamanda Erdoğan patrikhanemize müdahale etmeyi reddetti. Türkiye'de laik bir devlette yaşıyoruz. Patrikhanenin işleri din işleridir. Devlet din işlerine karışmaz. Patrikhane bağımsız bir patrikhanedir tarzında bir tepkide bulundu. Biz bunu çok takdir ediyoruz. Ez cümle iktidar ve medyasının Ayasofya, Kıbrıs, Doğu Akdeniz konularında sergilediği hassasiyetten muaf tutulanlar olduğu ortada. İyi de bu muafiyetin kriterleri nedir? Müyesser Yıldız.